Yunanistan ekonomisindeki denizciliğin payı yüz milyar dolardı. iki bin iki senesinde Türk, Türkiye ekonomisindeki denizciliğin payı bilmiyorum. O zaman bulamamıştık. Yoktu, kabul ediyorum. Yani bilgi, bu bir bilgisizlik de olabilir.
Doğru.
Bilen varsa gönderir bilgiyi, kullanırız. Ama ben yoktu diye biliyorum. Bugün on sene sonra Türkiye ekonomisindeki payının beş milyar dolar olduğunu söylerler. Ee, aslında yetkili ağızlardan duyduğum kadarıyla beş milyar dolarlık bir paya ne kadar önem verilir ki denen e, bir şey daha vardır. Yani böyle ekonomide nasıl yapılır o işler bilmiyorum ama yani alt tarafı beş milyar dolarlık bir paya ne önem verilir ki diye bir deyim vardır. Söylenir milletin arasında, kişilerin arasında. Onlar şu anda duyuyorlarsa biliyorlar kim olduklarını. Yunanistan'ın ekonomisini bugün ayakta tutan denizciliktir. Yunanistan, batık Yunanistan'ın bile hala ekonomisi varsa, Yunanistan varsa, onu ayakta tutuyorsa biz biliyorsun denizcilikte hala görev yapıyoruz. Yunan gemilerini biliyoruz. Kaç tane gemisi olduğunu biliyoruz bir armatörün. Yunanistan'da ayakta, Yunanistan ayakta tutan hala denizcilik sektörüdür. Bu konuda söylenebilecek çok şey var. Ancak önce şunu müsaade edersen şunu düzelteyim. Pruva kelimesi, pruva kelimesi Türk Dil Kurumu'nda geminin baş tarafı yahut da geminin baş bölümü diye bir yerde açıklanır. Biz denizciler pruvayı başka anlamda kullanırız. Karada, karadaki kamunun denizle ilgisi aslında burada bu örnekle de ortaya çıkıyor. Düşünün, pruva kelimesinin bile tam anlamını koyamamışız Türk Dil Kurumu'na. Pruva kelimesi, pruva geminin baş bölümü değildir. Pruva geminin izleyeceği yol üzerinde şöyle ileride, çok daha ileride görülmeyen, ulaşılmayan bir yerde bir ışık olarak düşünün. Pruva geminin gideceği yer demektir. Böyle e, farklı da bir anlamı vardır pruvanın. Bizim programımızın da adı pruva.
Evet.
E, gayet denk geldi. İnşallah bu da bir pruva görevi görür de denizciliğimizi bir yerlere taşırız.
İnşallah.
Buyurun.
Ee, Yaman Bey, sizinle devam etmek istiyorum. Ee, biraz önce bahsettiğiniz gibi yabancı bayraklı gemilerde uzun yıllar yabancı personelle çalıştınız.
Yani Federal Almanya bandıralı gemilerde.
Federal, yani Almanya, Federal Almanya bandıralı gemilerde çalıştınız.
Bandıralı gemilerde.
Tabii ki siz de eski bir denizci olarak sektöre girişiniz, denizci oluşunuz çok e, biraz önce de söylediniz, tesadüflere bağlı demiştiniz ama ben hemen şunu öğrenmek istiyorum. Bir gemi adamı veya gemi insanı, özellikle gemi insanı Türkiye'nin şartlarını ve ortamını, çalışma ortamını biliyoruz. Şimdi biraz sonra da zaten hep birlikte bunlara değineceğiz. Ama yabancı bayraklı gemilerde, yabancı personelle, özellikle Alman gemilerinde çalışma ortamı nasıldı? Ee, onu bir rica edebilir miyim sizden?
Şimdi, şimdi e, tabii bizim gemilerden çok farklıydı. E, Alman gemilerinin çalış, çalışma ortamı. Her bakımdan. E, mesela sekiz saatte bir çalışma vardı. Bunun dışında e, çalışma falan yapılıyorsa e, bu ekstra ücrete tabiydi. Saat ücretine tabiydi.
Peki Türk gemilerinde böyle bir şey var mı?
E, efendim?
Türk gemilerinde böyle bir ekstra ücret var mı Yakup Bey?
E, ben bilmiyorum yani Türk gemilerinin o bir şey, şimdi benim branşım e, güverte olmadığı için ben telsiz zabitiydim. O konulara ayrıntılı bilgi veremem de yalnız şu var ki hani ambar temizleme falan bunlar gibi işlerde ayrı ekstra ücret veriyorlar yani.
Anladım.
E, bize de veriliyor.
Anladım. Normal, yani karadaki gibi bir çalışma saatiniz vardı. sekiz beş veya sekiz saat.
sekiz saat. Şimdi Almanya'da e, gemide sekiz saatlik bizim bir çalışma saatimiz vardı. Bunun, e, bunun dışında her kırılan yarım saat e, bir yarım saatlik mesai. Mesela diyelim ki e, siz e, dokuzda, sekizde mesela şeyin çalışmanız bitiyor akşamleyin, yirmide bitiyor. Siz yirmi sıfır beşte bitirdiyseniz yarım saat mesai alırsınız. yirmi kırkta bitirmişseniz bir saat mesai alırsınız. Bunun gibi örnek vermek gerekirse.
Anladım. Ben hemen notumu aldım. Zaten ilerleyen bölümlerde buna değineceğiz. Evet, buyurun devam edin lütfen.
Şimdi e, böyle yani e, ücretler bakımından çok daha e, şey.
Peki şart olarak siz tabii ki yabancı bir, özellikle bir Türk olarak Alman bayraklı bir gemide çalışma e, sorunlarını, herhangi bir sorun yaşadınız mı?
Sorun, vallahi sorunun şey sorun sorun yok. Ben sorun yaşamadım otuz senede. Sorun yaşamadım. Yani en büyük sorun tahmin ederim dil bilmek. Dil bildikten sonra, dili konuştuktan sonra sorunlar falan hallolur yani. Şey değil. Ancak e, iletişimsizlik tabii. Dil bilmemek iletişimsizliktir. İletişimsizlik de bazı sorunları beraberinde getirebilir. E, budur. Yoksa e, sorun olarak görünmez. İşini bilen bir insan için e, gemi her gemide ne bayraklı olursa olsun iş aynı iştir biliyorsunuz.
Doğru.
Yani,
Peki hemen bir şey daha sormak istiyorum. Siz şimdi gene yabancı bayraklı, yabancı personelle yurt dışında çalıştınız. Yurt dışındaki insanların oradaki denizcilere bakış açısı nasıl?
şimdi bakın, e, şimdi Almanya Federal Cumhuriyeti'nin filosunda yabancılar çalışırdı. Ama e, ana kadro e, Almandı tabii. Anlatabildim mi? Bir de mesela uluslararası bayraklar vardı. Mesela Liberya bayrağı, Panama bayrağı, sonradan sonra işte e, Somali bayrağı bile vardı. Veyahut da Gilbert Adaları, yani bir, bir sürü şey var. Bunlar da tamamen karma e, personel çalışırdı. Ama sonradan tabii o da kalktı. Yani karma personel falan sorunlar olabiliyordu. Bunun için ne yapıyor mesela? Şirket gidiyor şeyden, Pasifik'te bir adadan bütün bir ekibi getiriyor. Gemi zabitanı e, şey bayrak e, şey devletine ait olmak üzere veyahut da e, farklı denizci devletlerin e, uğrunda olmak şartıyla, ama makine ve e, güverte, güverte, gemici personel muhtelif yerden alınıyor. Ama genelde homojen olmasına bakılıyordu.
Peki ben bir şey sorabilir miyim Yamen Bey'e?
Tabii.
Yamen Bey, sizin denize başladığınız süre zaman denizde, gemide çalışan insanlar Alman, Federal Alman gemilerinde gemiciler yahut da e, tüm mürettebat karışık mıydı yoksa siz e, siz tek başına mıydınız orada?
Hayır, şeyde bakın, ben gemi, ben Almanya'ya gittiğim zaman ben bir tek Türktüm yalnız gemide.
Diğerleri Alman mıydı? Diğerleri hep Almandı.
Hep Almandı. Ama bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz yılında bu kırıldı. Filipinler'den getirmeye başladılar.
Hı hı.
Gemi zabitanını.
Evet.
Filipinler'den. E, kimi şirketler memnun kaldı, kimileri memnun kalmadı veya da bıraktılar onu. Daha sonra Filipinli personel gelmeye başladı. Daha sonra A'dan Z'ye Filipinli zabitandan, hatta kaptandan, kaptan dahi mürettebat aşağıya kadar hep Filipinli gelmeye başladı.
Kaptan dahil Filipinli çalıştı.
Kimi şirketler e, e, yönetim kadrosunu, yani gemi zabitan ve makine kadrosunu kendi e, şeyinden, evet kendi kendi e, kendi uyruğundan olan e, denizcilerden kurdu.
Eski ekiplerinden koydular, eski adamlarından koydular. Hı hı.
Ama e, makine e, personeli ve güverte personelini mesela gidip şeyden alıyor.
Bu kaç senesiydi kırılma?
İspanya. Kırılma bakın e, şeyde Almanya, Alman ticaret filosunda bin dokuz yüz altmış dokuzda başladı, altmış sekiz altmış dokuzda başladı bu. Heh.
altmış dokuz.
Ama daha evvelden mesela biz de sonuçta oraya gittiğimizde gene bir kırılmaydı. Değil mi? Yabancı olarak biz de gittim.
Siz gittiğiniz zaman da kırılmaydı.
Tabii.
Evet.
Yani arkadaşım var benim mesela altmış iki senesinde gitti o.
Yani bir e, Alman gemisine bir yabancı kişinin gelmesi altmış iki senesi.
altmış iki senesinde o civarlarda.
Yani şöyle söyleyebilir miyiz acaba? E, gemilerde yabancıların çalışması, bugün Türk gemilerinde yabancıların çalışması biz gemi insanları için bir sorun olarak görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bir Türk bayraklı gemide yabancı birisinin çalışması, ya çalışırken on beş sene çalıştım. Yanlış anlamayın. Türk bayraklı gemilerine ben Filipinlere, özellikle Ukrayna, e, uyruklu insanlarla birlikte on beş sene çalıştım ama hep içimizde şu vardı. Ya bizim gemide niye başkası çalışıyor? Ama aslında demek ki bu çok uzun yıllara dayanan bir hikayesi var bunun.
E, Yakup Bey, ben böyle düşünmüyorum denizci olarak. Ben bu konuda biraz uluslararası düşünüyorum.
Her denizci gibi.
Denizciler her ülkenin gemisinde çalışır. Hep beraber de çalışırlar, ayrı ayrı çalışırlar. Bunun hiç mahsuru yok, inanıyor musunuz? Ben mesela bazı gemilerde çalıştım. beş altı milliyetten insan vardı.
Peki bu beş altı milliyetten insanla çalışmak çok büyük bir tecrübe, müthiş bir...
Hayır, bakın yani en büyük iletişim, iletişim, iletişim.
Peki böyle bir güzel bir anınız var mı?
Yani genelde bakın şimdi İspanyollar dil öğrenmeyi e, zorlarına